Bondita? Bondita? Nedir o?
Senin yağdanlığın hatırlamadın mı yoksa?
O ya, bu kulaklara sürmek gerek. Deminden beri sana sesleniyorum. Beni duymuyor musun?
Eğer kulaklarıma yağ sürersem kulaklarımda saç çıkar. Ayıya benzerim o zaman. O zaman da bana minik civciv demek yerine tüylü civciv dersin değil mi? Getir kafana yağ süreyim. Niçin ağlıyorsun anne? Daha sürmedim ki ya. Acıtıyor mu yoksa?
Yağın verdiği acıya dayanamıyorum. Ya kafam acırsa? Boş ver. Saçım uzamasın.
Birinden mi korkuyorsun yani? Yağ sürmeye şimdi başlarsak ben gelin gidene kadar saçların upuzun olur anne. Hem orada evin hanımına kim ne söyleyebilir ki? Hiçbir şey diyemezler.
Bak Bondita, düğünün yaklaşıyor. Şunu iyi anlamanı istiyorum güzel kızım. Evlendikten sonra her kız mevcut hayatını geride bırakıp tek başına gitmelidir. Damadın evindeki gelenek neyse ona ayak uydurmalıdır. Sen de beni bırakıp gitmek zorunda kalacaksın. Adetler böyle.
Ya ben bu adeti kabul etmezsem?
Günaha mı girmek istiyorsun ha? Her kız adetleri kabul eder. Sen etmeyecek misin?
Saçları kazımak, beyaz giymek gibi adetler güzel mi sence?
Şşş! Yerin kulağı vardır. Böyle şeyler söyleme.
Ne olur peki duyulursa?
Anneni hiç mi sevmiyorsun?
Senden başka sevdiğim var mı sanıyorsun?
Söyle o halde. Gelenekleri kabul edecek misin? Sakın ayak direyip kocanı mutsuz etme, olur mu?
Ya kocam adetleri değiştirirse?
Hey Bondita!
आजा तुझको मिट्टी पुकारे, पुकारे चांद सितारे, आजा के देश है तेरा।
Yolculuk nereye beyim? Ne tarafa?
Tulsipur.
Yolumun üstünde. Dilerseniz bırakayım sizi.
आजा तुझको मिट्टी पुकारे पुकारे चांद सितारे, आजा के ये देश है तेरा इसको गले लगा रे। यही है प्यार तेरा जो, यही है रिश्ते सारे। जा यहाँ पे एक नई राह बनाए, थोड़े अंधेरे बनाए नया सवेरा।
Ülkemiz çok yaşa! Ülkemiz çok yaşa! Ülkemiz çok yaşa!
रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा।
Emin ol. Ne olursa olsun babamla amcamın tartışmasını engellemeliyiz.
Mutlaka tartışacaklar.
Lütfen, lütfen. Böyle söyleme Sodamini yenge.
Ben henüz yengen değilim.
Ama olacaksın. Kaçarı yok.
Anirudh hiç kimse için olmasa bile Sodamini için muhakkak eve dönecektir. Ve bunu babam amcama söylerken duydum da.
Ben de her zaman o anı bekliyorum. Bana ne zaman dönecek acaba? Kalbindeki fotoğrafım ne vakit göze görülür bir hal alacak?
Vay be! Bunu kağıda dökmek gerek. Okur okumaz kalkar gelir.
Ve sen Anirudh, gelene kadar bana bu fotoğraftan gülümse.
Anirudh abimi bilmem ama bu sefer babam ve amcam tartışmayacak. İkiz kardeşler doğum günlerini sükunet içinde kutlayacak.
Huzur ver, huzur bul lafı babanla amcana işliyor mu ki?
Bu sefer işleyecek. Biz her şeyi gözden geçirdik. Durum nedir Bihari? Her şey hazır mı?
Evet, her şey hazır küçük bey.
Güzel. Babam gibi bu partide İngiliz tarzı olacak. Babamız yurt dışından olduğu için dekorlar, yiyecekler, her şey ama her şey ithal. Ama bu İngiliz tarzı partinden önce bizim idealist, kültürlü ve vatansever amcamız Triloçan geleneksel bir dua ile karşılanacak. Öyle değil mi Bihari?
Aha, evet, bakın tören için pirinç, kök boya, Hindistan cevizi ve pamuk da hazır.
Pamuk mu? Tören tepsisi için mi?
Hayır küçük bey, kulakları tıkamak için. Eğer bir şeyler ters giderse o zaman bu pamukları alıp kulaklarınızı tıkayabilirsiniz. Böylece tartışmalarını duymazsınız.
Senden bir şey rica edebilir miyim?
Sen kendin yapamaz mısın?
Ağaca mı bağlamam lazım illa?
Tamam dur. Ne dersen yapacağız.
Annenin üzerine yemin et.
Yemin ederim. Söyle ne istiyorsun?
Umarım mektup yazmayı biliyorsundur.
Biliyorum.
Gel buraya. Eğil. Yaz bakalım. Sevgili müstakbel eşim.
Hı?
Kulağa hoş gelmiyor mu?
Kulağa hoş gelmiyor mu?
Aa, seni aptal. Onu yaz diye demedim ben. Okula mı gidiyorsun, koyun otlatmaya mı?
Okula mı, koyun otlatmaya?
Tanrım, sen ne dersem onu yazacaksın.
Tamam.
Bir kızın neyi var neyi yok bırakıp damadın evine gitmesi sence doğru bir şey mi? Önemli olan anne midir yoksa adetler mi? Bu adeti kim çıkartmış tanıyor musun? Değiştirmesi mümkün mü acaba? Değilse sen değiştirebilir misin lütfen? Seninle evlenmek için benim iki şartım var. Birincisi, her gün bolca irmik tatlısı yemek istiyorum. İkincisi, dilersen bana çok irmik tatlısı verme ama gelirken yanımda annemi getirmeme izin ver lütfen. Annemin benden başka hiç kimsesi yok. Babamı kaybedeli tam 6 ay oldu. Yani benimle gelmesi gerekiyor. Gelebilir mi?
Bütün gün ağaca mı bağlı kalmak istiyorsun? Annem benim için bütün adetlerden çok daha önemlidir. Annemi tek başına bırakıp size gelemem. Sen bu iki şartımı kabul ediyor musun? Ediyorsan seninle evlenebilirim. Senin... Hayır, hayır, hayır. Annesinin kızı Bondita.
Başka yazmam gereken bir şey var mı?
Adres.
Var mı peki?
İnsan sadece okumakla mı zeki olur? O bu mektubu dayıma göndermiş. Üstünde de adresi yazıyor.
Madem sende adresi var, neden oraya gitmiyorsun ki?
Peki sen bu iplerden niçin kurtulamıyorsun? Yaz çabuk. Benim adresimi eklemeyi de unutma sakın. Yoksa cevap alamam. Yaz hadi. Bondita Das. Köyün adı Devipuri. Balramgur bölgesi. Şorabgar.
Hey, çözsene bizi.
से रसगुल्ले खाए, पेड़ों पे इमली चखी। एक पत्र में विवाह की दो शर्त लिखी। तय कर लिया ये, माँ बिना डोली न चढ़ूंगी, लड़ना पड़ा तो दुनिया से लड़ जाऊंगी, साथ देगा वो अगर हो हौसला मेरा।
Postacı amca!
Ne oldu kızım?
Postacı amca, lütfen bu mektubu adresine ulaştır olur mu? Üstünde yazıyor. Bu adrese gidecek.
Bu çok mu önemli kızım?
Önemli olmasa gider postaneye bırakırdım, değil mi? Doğru adrese ulaşması benim için gerçekten çok önemli. Sen bu mektubu benim evlilik yeminimmiş gibi düşün postacı amca. Gerçekten de adrese zamanında yetişmesi çok önemli.
Peki kızım. Tamam.
रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा।
Ev sahibini çağırın.
Buyurun. Geliyor ev sahibi.
<laughs> Tanrı seni korusun.
Mutlu yıllar Triloçan amca.
Mutlu yıllar Triloçan amca.
Mutlu yıllar Triloçan amca.
Ne hoş. Bu ailenin değerlerini hala yitirmediğini görmek ne hoş benim için. Babanızın batı özentiliği.
Hangi özentilikten bahsediyorsun kardeşim?
Ne yapıyorsun yenge? Dua sadece Triloçan amcam için edilmeli. Babam böyle geleneklerden hiç haz etmez.
Ben senden 3 dakika büyüğüm. Umarım bunu unutmamışsındır. Evli değilim, çocuğum da yok. Fakat Anirudh, Som ve Batuk'u öz evlatlarım gibi sevmiyor muyum sence? Onların babası sensin. Fakat bu onların üzerinde hakkım yok mu demek oluyor? O benim oğlum diyerek iznim olmadan Anirudh'u yurt dışına gönderdin. Sözümü hiç dinlemiyorsun. Fakat bugün doğum günümüz ve büyüklerine itaat etmelisin. Gerçi bunu zamanında öğrenmen gerekiyordu. Binoy, tören başlasın. Binoy.
Anirudh benim olduğu kadar senin de oğlun. Her ay ona hisli mektuplar yazıp buraya dönmeye zorluyorsun. Haksız mıyım abi? Öyle değil mi?
Yanlış bir şey mi yapıyorum? Yüklü miktarda miras ardında bırakıp o İngilizlere hizmet etmeye gitti biliyorsun. Yapılacak şey mi bu? Anirudh evine dönene kadar mektuplara devam edeceğim.
Londra'da avukat olması onun hayrına abi. Hem zaten Anirudh buraya dönmeyeceğini söyledi.
Ben geri döndüm baba.
Anirudh! <laughs> Döndün demek. Babanın değil, amcanın sözünü dinleyeceğini biliyordum tabii ki. Senin doğru olanı seçeceğini çok iyi biliyordum oğlum. Eve döndüğünü görmek çok hoş.
Anirudh, ne oldu da aniden döndün Londra'dan? Her şey yolunda mı? Endişelenecek miyim?
Hayır baba.
Sebebini istiyorsan neden sen de İngilizler gibi talep etmiyorsun Binoy? Onu gönülden çağırdım. Oğlum da kalkıp geldi. Binoy, sorgulamak yerine gelişini kutlamalısın hemen.
Pekala. Anirudh git hadi çabucak hazırlan parti için. Bu ani dönüşünü daha sonra muhakkak konuşacağız.
Peki baba.
Bondita, sen sarı giymeyi bilmiyor musun? Annen sana öğretmedi mi?
Sen de gülmeyi bilmiyorsun ama yenge. Annen sana öğretmedi mi bunu?
Konuşmaktan hiç mi yorulmuyorsun?
Tabii ki yoruluyorum ama ben dinlenince bütün yorulmam geçmiş oluyor.
Seni terbiyesiz. Nasıl sarı giyilir bugün öğreneceksin. Gel buraya. Dön şöyle. Dur. Dur, ne yapıyorsun? Bondita, ne yapıyorsun? Bana bak. Rahat dur, tamam mı? Rahat dur. Dur. Görürsün sen şimdi.
Yenge, lütfen yapma. Ben ona öğretirim.
Anne, bana baksana. Ben kısayım, sarı uzun. Ben bunu nasıl giyeceğim ki?
Üzülme kızım. Ben sana öyle güzel öğreteceğim ki bundan 3 kat uzunlarını bile kolaylıkla giyeceksin.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Tek yapman gereken her sarı giyişinde şunu hatırlaman. Uçurtma tutar gibi tut, dans eder gibi dön ve 5'e kadar say. Sonra da sıkıca içeri kıvır. Tamam mı? İşte bu kadar kolay.
Acaba mektubuma ne zaman cevap gelecek? Evlenmek için cevabı beklesem mi yoksa beklemesem mi?
Gördün mü? Oldu işte. Yürü şöyle bakalım. Ay yavaş, yavaş. Dikkat et. Artık evleniyorsun. Düzgün yürümeyi bilmen gerek. Kanatlanıp uçmak kaderinde yok yavrum.
Nedenmiş? Evli kadınlar uçamaz diye bir kural mı var?
Keşke olmasaydı.
Ama bu kural yanlış anne.
Geleneklerimiz böyle yavrum.
Böyle eski geleneklere uymak şart mı yani? Eski şeyleri değiştirmek gerekmiyor mu? İnsanlar bunlara bağlı yaşamak zorunda değil.
Gelenekleri kim değiştirebilir ki?
Tabii ki müstakbel kocam.
<laughs> Deli kız seni.
Böylesine yakışıklı bir adamı dikizlemek sence de çok ayıp değil mi?
Bence güzel bir kadının saçlarına dokunmak da öyle olmalı.
Saçların açıkken daha güzel.
Kime göre?
Kime mi? Sence kime?
Bilmem ki. Sen söyle. <laughs> Telefonda sadece Londra'dan döneceğini söyledin. Ama neden döneceğini bana söylemedin.
Bay Roy Chaudhry, sen ülkene dönüp kadınlarını koru. O kadınlara şerefini ve saygınlığını bir an önce geri ver.
Ben özel bir şey için geldim. Tek bilmen gereken şey, bunu sen olmadan yapamayacağım. Bana destek olur musun?
Neden hep bilmece gibi konuşuyorsun? Açıkça söyler misin? İstediğin nedir?
Değişim.
Küçük bey, bırakın Tanrı aşkına.
Batuk, Batuk.
Efendim, çekerseniz düşecek ama.
Yaramazlık yapma Batuk. Batuk.
Efendim.
Batuk, yaramazlık yapma. Batuk, bırakır mısın şunu?
<laughs>
Efendim, şu anda herkes kutlama için sizi bekliyor.
Anirudh, madem aramızdakinin adını değiştirip beni arkadaşın değil karın yapmak istiyorsun. <laughs> Tamam o halde. Ben seni desteklemeye gerçekten hazırım.
Ben en iyisi hemen öğreneyim. Cevap ne zaman gelir bunu gidip postacı amcaya sorayım.
Nereye gidiyorsun böyle küçük güvercin?
Maymun diyecektin. Daha önce de maymun demiştin, öyle değil mi yenge? Öyleyse şimdi niçin güvercin oluverdim?
Kanatların çıkmış da ondan. Neyse ki ben kuyruk çekmeyi de kanat kırmayı da iyi bilirim. Elimden kurtulamazsın. Bıktım saçmalıklarından artık. Bundan böyle evden dışarı ancak evlenirken adım atabilirsin, tamam mı? Eğer ondan önce burnunu çıkardığını görürsem yersin sopayı. Anladın mı beni? Yürü hadi. Hele sen bir dışarı çık. Gör bak ne yapıyorum ben sana.
Mektubun akıbetini nasıl öğreneceğim şimdi? Evden nasıl çıkacağım?
Anirudh Londra'da avukatlık ofisi açmadan evvel birkaç günlüğüne gelip herkesi görmek istedi. Bay Bomik, fabrikanızla alakalı belgeleri inceledim. Fabrikada ortağınız olmama ne dersiniz?
Nasıl reddedebilirim ki? Sodamini benim kızım. Fakat malikanenizi evi biliyor.
Anirudh da oğlunuz sayılır zaten.
Doğru. Anirudh nerede peki?
Şorap?
Bay Anirudh, bir yanlışım mı oldu?
Hem de çok büyük bir yanlış. Muhakkak cezanı çekeceksin.
Ceza mı?
Aç kollarını. Aç. Aç diyorum sana. Şimdi sarıl bakalım arkadaşına. <laughs> <laughs> Bana neden Bay Anirudh dedin sen bakayım? Ha? Munca amca, söylesene. İnsan arkadaşına hiç bay diye hitap eder mi? <laughs>
Efendim, o hizmetçi. İnsan çocukken her şeyi söyler. Ama artık büyüdü, böyle hitap etmeli. Ve artık sizin Toprak Bey'i olduğunuzun farkında. Anirudh, hepinizin bildiği gibi bugün benim doğum günüm. Ama tabii aslında bugün daha önemlisi Roy Chaudhry ailesinin büyük oğlunun doğum günü. <laughs> Londra'da hukuk okumayı reddedip burada Toprak Bey'i oldu. Erkek o. Ve soyumuzu devam ettirecek. <laughs> Bihari!
Buyurun.
Al Anirudh. <laughs> Bu artık senin oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.